Rahibe. Evet için bir kere, hayır için iki kere vur.
Ne ayaksın lan sen?
Ölü kedi mi var?
Vallahi öyle kedi var.
Nerede? Rahibe kedi öldürmüş.
Vallahi ben burada duramam.
Nazlı, deliye bak deliye. Geliyor deli. Arkadaşlar perde sallanıyor. Perde sallanıyor. Perde sallanıyor. Biri var, perdenin arkasında biri var. Bakın. Ne? Olsun. Arkadaşlar perdenin arkasında el var. Bakın. Tırnak. Bu mu ne? Telefonumu koyacağım. Ah, ah, arkadaşlar. Bir şeyler var orada. Bak. O ne lan? O ne? O el ne? Şişe durun. Arkadaşlar. Kımıldayamıyorum şu an. Kımıldayamıyorum. Arkadaşlar kımıldayamıyorum. Şu an kımıldayamıyorum. Arkadaşlar bacaklarım tutuldu. Kımıldayamıyorum, bacaklarım tutuldu. Kımıldayamıyorum. Arkadaşlar bana bir şey oldu. Kı- kımıldayamıyorum. Deli karı geliyor, bir ağzım kımıldıyor. Arkadaşlar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar bir şey geliyor. Bir şey geliyor anasını. O neydi? Allah'ım Allah'ım. Allah'ım sen beni kurtar. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Nazlı. Nazlı kaç. Nazlı kaç. Neredesin? Nazlı. Nerede Nazlı? Nerede bu kız? Nazlı. Kaçmamız gerek. Çabuk kaçmamız gerek. Bir şey var evin içinde. Yürü. Yürü. Evin içinde bir şeyler var. Hemen kaçmamız gerek. Nazlı evin içine bir daha gideceğim.
Nasıl evin içine bir daha gidiyor?
Bilmiyorum, bakmam gerek. Kutsal su. Rahibeydi. Evin içindeki rahibeydi. Kutsal suyu dökmemiz lazım ona Nazlı. Ha, Nazlı ya Nazlı hiç yardımcı olmuyorsun bana. Arkadaşlar bir daha girsem mi bu evin içine? Arkadaşlar sesler duyuyorum.
O ne be? Sinekmiş. Arkadaşlar. Ben mi rüya gördüm yoksa gerçek mi o? Telefonumu alacağım yeniden. E, onu iyice çekmemi arkadaşlar, resmen onu gördüğümde tutuldum, kımıldayamadım. Resmen kımıldayamadım. Lan deli karı. Pişt. Pişt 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 pişt. Oradaysan
Sen sana saldırır.
ne diyorsun Nazlı, ne diyorsun?
Zaten sana saldırır.
Nazlı, evin içinde biri var. Evin içinde biri var.
Neden biliyorsun?
Evin içinde gördüm onu, tırnaklarını gördüm. Rahibeydi, beyaz saçlı.
Dikkat et, o tırnakları sana sokarsa görürsün sen.
Dur, onunla konuşmayı deneyeceğim. İsmin ne senin? Pişt. Rahibe mi? Üç kere vurdu. Evet için bir kere, hayır için iki kere vur. İsmin ne senin? Evet dedi. Momo. Hayır dedi. Çığlık. İki kere vurdu. Rahibe. Arkadaşlar, rahibe, o rahibe, rahibeymiş. Beni takip edin, kutsal suyu dökmem gerek ona. Nazlı. Nazlı. Onunla iletişime geçtim, rahibe.
Yalan.
O rahibe.
Dur ben de geliyorum.
İçeri mi gireceksin? Nazlı çabuk. Merdivenlerin ikinci katta neredesin? Ay buradan geçmem gerek.
Aha burada.
İkinci katta yukarıda duruyor.
Yukarıda mı o?
Aşağıda değil mi? Tamam. Nazlı.
Ne ayaksın lan sen?
Nazlı soru sor ona, soru sor. İki kere vurursa evet demek, e, hayır demek. Bir kere evet demek. Bak. Bak bak. İsmi Rahibe mi? Ses gelmiyor.
Benden korktu.
Senden korktu. İsmin Rahibe mi? Rahibe.
Oğlum iki,
Ses geldi gene. Ses geldi Nazlı.
ikimizi duyunca korktu.
O rahibe ikimiz seni duyunca korktu. Gidip bakacağım ben. Gidip bak.
Ne ayaksın lan sen?
Nazlı ben çıkıyorum.
Şeytan. Kimsin sen?
Bağırma kız, çatlak. Ne bağırıyorsun? Kutsal suyu...
Korkmuyoruz onlar, korkmuyor. Çıksın ortaya.
Kutsal suyu... Oradan konuşmak kolay tabii. Gel sen buraya sahne. Gel buraya.
Oğlum beni mi çağırıyor içeri?
Kapının önünde çık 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 konuşuyorsun. Üst katta cin var, altta sen var, konuşuyorsun oradan, konuş sen.
Işık yanıp sönüyor, ben korkuyorum.
O ışık benim ışığım. Telefonla ışık açtım.
Ne?
Ne?
Ölü kedi var.
Ölü kedi mi?
Yemin ediyorum ölü kedi var.
Ölü kedi mi var?
Vallahi ölü kedi var, ben çıkıyorum.
Nerede?
Vallahi orada.
Nerede?
Vallahi orada ben çıkıyorum.
Ay ben ölü kediyi görmedim demin.
Ay ben çıkıyorum. Ay.
Kız kedi paramparça olmuş.
Ay, ay vallahi ben çıkıyorum. Ben burada duramam. Vallahi ben burada duramam.
Ay kedi öldürmüş Rahibe. Rahibe kedi öldürmüş.
Vallahi ben burada duramam.
Nazlı ben bakacağım, emin olmam gerek o mu? Dur. Kapının önünde dur. Kapının önünde dur o kedi gibi. Arkadaşlar gideceğim bakacağım deli karıya. İsmin deli karı mı? Vurmadı. Bak gidip bakacağım bu kez. Korkmayacağım. Korkmayacağım, gideceğim. Rahibe. Bir kere vurdu. Rahibe. Yukarı katta arkadaşlar. Rahibe. Rahibe. Yukarıda yukarıda arkadaşlar. Rahip. Rahibe. Rahibe. Arkadaşlar sesi. Rahibe. Rahibe. Kimsin? Lan. Rabiş, Roboş. Arkadaşlar tırnaklarıma bakın. Demin resmen, demin resmen kımıldayamıyordum. Korkudan. Işığı kapadım. Durun kafasına bir şey atacağım onun. Olmuyor böyle. Sopa. Çık kendini göster lan. Pişt pişt. Pisi pisi. Aşağıdaki kediyi sen mi öldürdün? Ay evet diyor manyak karı. Deli karı manyak. Al kafana lan. Ay. Ay ne atabilirim onun kafasına, taş mı atsam? Ay. Pişt. Lan. Pişt pişt. Hoş. Hoş köpek. Hoş. Hoş lan. Hoş. Hoş. Git lan deli. Deli. Kafayı bozmuş deli karı. Deliye bak deliye. Deli amına delisi. Arkadaşlar yukarıda bu deli karı.
Kamera, kamera, kamera iyi çek. İyi çekmen gerek bunları. Bu deli karı iyi çek. Kafayı... Ay orada. Deliye bak deliye. Geliyor deli. Kız. Kız o kadar da korkutmuyor da. Beni. Kim olduğunu merak ediyorum. Ay o ne? Arkadaş üstüme toz attı. Pislik. Pislik. Zilli. Kız. Psikopat. Geliyor. Vallahi bu karı deli lan. Arkadaşlar bu karı, bu karı gerçekten deli. Geliyor. Arkadaşlar korkuyorum.